Manisa'dan hepinize kocaman selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıvı yağla yapabileceğiniz en güzel kurabiye tariflerinden birini vereceğim. Üstelik içerisinde Türk kahvesi de var. Özellikle Türk kahvesi sevenler için muhteşem bir lezzet oldu. Şöyle sizler için bir tane aldım. Yakından dokusunu gösteriyorum. İsterseniz daha fazla bekletmeden sizleri hemen bu güzel tarifin yapılışına geçelim. Karıştırma kabına 2 tane bütün yumurtayı koyalım ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle 1 su bardağı dolusu toz şekeri ekleyelim ve mikserin yüksek devrinde çırpmaya başlayalım. Yumurtalar beyazlaşıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Yaklaşık 3-4 dakika kadar sürüyor. Evet, rengi bu şekilde olmalı. Şimdi sırasıyla diğer malzemeleri ekleyebiliriz. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağını koyalım. Şöyle birkaç tur karıştıralım tekrardan spatula ile. Kurabiye yaparken bu işlem sırasına göre yaparsanız çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Şimdi bir tatlı kaşığı dolu dolu Türk kahvesi var. Eğer Türk kahvesini daha çok seviyorsanız bir yemek kaşığı kadar da koyabilirsiniz. Acı olmayacaktır. Ve yarım su bardağı nişasta ekledim. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır da kullanabilirsiniz. Tekrardan karıştırıyorum bütün malzemeleri. Evet, her zaman söylediğimiz gibi unu lütfen kontrollü ve azar azar ekleyelim. Unun bir kısmını ekledim. Bu arada üzerine bir paketle kabartma tozu koydum. İsterseniz bu aşamada vanilya da ekleyebilirsiniz. Ben vanilya koymadım. Ve spatula ile şöyle karıştırıyorum. Kıvamına göre tekrardan un eklemesi yapacağım tabii ki. Bu güzel kurabiyede toplamda dolu dolu 3 su bardağı un kullandım. Onu da unutmadan söyleyeyim. Gerçi videonun altına açıklamalar kısmına tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi size olması gereken kıvamı göstereceğim. Bakın gayet yumuşak, güzel bir hamur elde ettik. Kolay şekil alabilecek. İsterseniz bu aşamadan sonra yuvarlayıp tepsiye yerleştirip pişirebilirsiniz. Ancak ben biraz daha lezzetini artırmak istedim. Bir çay bardağı dolusu fındık kırığı ve yine bir çay bardağı kadar bitter damla çikolata ekledim. İsterseniz bu aşamada fındık yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bütün malzemeleri dikkatli bir şekilde toparlıyorum. Çikolatayı ve fındığı hamura yediriyorum gördüğünüz gibi.
O kadar güzel bir kurabiye oldu ki inanın samimiyetimle söylüyorum. Görüntüsü aynı bir acı badem kurabiyesi şeklinde, tadı ise enfes ve muhteşem oldu. Bakın abartmıyorum. Denerseniz tarifi olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hamurumuzu da toparladık. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize böyle mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak aralıklı olacak şekilde kurabiyelerimi diziyorum. Bu arada ben biraz büyükçe yaptım kurabiyeleri. Siz isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Sonrasında biraz üzerine tekrardan bir bardakla bastıracağımız için aralıklı dizmenizde fayda var. Çünkü biraz yayılacaklar. Onu da söyleyeyim. Toplamda 12 tane kurabiye elde ettim bir tepside. Isıtılmış fırında alt üst ayarda 180 derecede 10 dakika kadar pişireceğiz. Kalan hamurdan da 4 tane yine kurabiyem çıktı. 10 dakikanın sonunda ilk tepsiyi çıkardım ve hiç vakit kaybetmeden bir bardağın tabanıyla kurabiyelerimin üzerine bastırıyorum. Kurabiyeleri büyükçe yaptığımız için bu kısımda iyice bastıralım ki pişerken içerisi hamur kalmasın. Bu kısım önemli. Tekrardan fırına göndereceğiz. Yaklaşık 5-6 dakika kadar daha pişecekler. Hepsi bu, bakın. Toplamda 15-16 dakika kadar pişirmeniz yeterli. Eğer çok daha fazla pişirirseniz kurabiyeleriniz kurur. Çünkü ilk başta yumuşak oluyor bildiğiniz gibi. Sonrasında bekledikçe sertleşen bir kıvamı oluyor kurabiyenin. Ben bu nedenle de biraz büyükçe yapmak istedim. Daha böyle ağza gelen bir kurabiye olsun diye. Şöyle sizler için videonun sonuna iç dokusunu da gösterdim. Muhteşem bir lezzet. Bakın mutlaka ama mutlaka deneyin ve denerseniz de bana olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı yazın. Yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.